Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dünyanın en hızlı işçilerini izleyeceğiz. Yani dünyadaki işlerini en hızlı yapan ve en iyi yapan insanları izleyeceğiz. Nasıl açıklayabildim mi? Zaten kendi kendine açıklıyordu ama ben de ekstra açıklayayım dedim. Neyse tamamdır, videomuza geçelim arkadaşlar. Bakalım insanlar neler yapıyormuş, neleri ne kadar hızlı yapıyorlarmış ve ne kadar güzellermiş. Bu ne? Varil taşı, varil yollamaca. <laughs> Yalnız adamlar harbi işi çözmüş yalnız. Yani bak, zeka. Onu alıp sırtlayacağına ya da işte bir şekilde taşıyacağına oradan oraya, işte ağırsa böyle öyle gidecek, 10 dakikada oraya gidecek, sonra 20 dakikada geri dönecek falan filan. Abarttım ama olsun yani. Çok hızlı yapıyorlar gerçekten. Gerçekten bu arada yalnız. Bayağı zaman kazanıyorlar yani. Helal olsun. Bayağı çalışmış olmaları gerekiyor ama. Bir de içlerinde ne var ama mesela o şimdi devrilse ne olur? Oo, ben bunu görmüştüm ya, adam kusursuz atıyor resmen ya. Bak bak. Reis kusursuz fırlatıyor ya. Tüp Philip. Bir tanesi patlarsa ne olur lan? Ha, patlar mı? Öyle bir şey yaparken. Oy, bunlar çok güzel oluyor. Oğlum çok iyi lan. Ya mükemmel ya. Sanki lastiği hani öyle bir yapıyor ki çıkarıp takmamış gibi böyle. Tertemiz yaptılar işi. Sen ne yapıyorsun abi? Odunları pizza gibi dilimliyor galiba. Odunun etrafında <laughs> döne döne. En hızlı odun dilimleyicisi. Aa, bak bu da çok zekice yalnız ha. İple bağlamış. Vay ananı satayım. Oğlum harbiden çok zekice. Normalde onu mesela ikiye bölse, sonra ikiye bölündü bir daha bölse, bir daha bölse falan filan. Üf. Vallahi çok zamandan tasarruf, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Zeka fışkırtmaları görüyoruz şu anda. Bu reisler ne yapıyor? Tırmandılar oraya ama hani bir iş yapmadılar yani. Tırmanıp aşağı geri indiler. Bu birazcık şovdu sanki ha? Ya da bir şey yaptılar, ben mi fark etmedim çok konuşurken? O ne? Has siktir. Abi sen Türk müsün? Kesin Türk. Lokma falan yapıyor galiba arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyor bu? <laughs> Ve çok hızlı yapıyor. Böyle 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 fırlatıyor resmen. Ne yapıyorlar ya? Oğlum bu ne? Ben şimdi 25 parmak kaybetmiştim. Hani kendiminkiler gitmişti. Başkasının elini kullanırken onları da kesmiştim şimdi. Şaka mı? Harbi ne yapıyorsun abi? Oğlum mucize lan elinin kesilmemesi. Ama elinde orada bir şey var. Görüntü şey tost makinesi olduğu için siyah bir şey var orada. Belki de bir şeyle tutuyor domatesleri ama anlaşılmıyor yani. Görüntü birazcık fazla iyi.
İnanılmaz. Bak bu gerçekten inanılmaz. Abi adam toprağa atıyor. Toprak yere düşmeden adam kaseyle ya da her ne bokumsa onunla toplayıp fırlatıyor bak. Yok artık ya. Bu da ananaslara karate yapıyor. Ne yapıyorsun reis? Ananas doğramacılığı. Dünyanın en hızlı ananas doğrayıcısı. Gerçekten hızlı doğruyor yalnız. Ha, video hızlandırılmış mı? Video hızlandırılmış. Video hızlandırılmış. Yemezler. Yemezler. Arkadaki hareketleri demin çok hızlıydı. Şu anda normale döndü. Demin kadın çok hızlı hareket etti ya. Sanki hızlandırılmış gibiydi. Şu an normale döndü. Bak hızlandırıyor. Arada hızlandırıyor. Bak millet hızlanıyor arada. Vallahi bak. Ya da ben paranoyak oldum. Millet arada hızlanıyor. Bak arkada hızlı hızlı geçiyorlar bak. Bak şimdi normal. Demin bir hız verdi yine. Bunu arada arada hızlandırıyor bak. Kesin arada hızlandırıyor bunu. Tamam reis eyvallah, adam hızlı da yani. Videoyu hızlandırmaya gerek yok yani. Adam zaten kendiliğinden hızlı. Tamam, yeterince ananas soyulmasını izledik. Başka bir şeylerin soyulmasını izleyebiliriz şimdi. Ananas dışında. Hala ananas izliyoruz. Şimdi ne izleyeceğiz? Bu ne? Hızlandırdım mı lan videoyu? Şimdi paranoyak oldum ha. Acaba diğer videolar hızlandırılmış mıydı lan? Şerefsiz. Orada kesin hızlandırdı bak. Beni kıllandırdı şimdi. Diğeri de etrafı çek lan, videoyu hızlandırdım mı görmek istiyorum. Hızlandırmış. Kesin hızlandırmış. Bak hızlı. Bak çocuk nasıl hızlı yürüyor. <laughs> Belki de çocuk kendiliğinden hızlı yürüyordur ama paranoyak oldum işte. Bu neydi? Yani bu şu an ne yaptığını bilmiyorum. O yüzden ne kadar hızlı yapıyor onu da anlamıyorum. Çünkü hani normalini görsem, normalde ne yaptığını bilsem yani. Oha adama bak derim. Ama şu an normal geliyor zaten. Çünkü ilk defa bu adamı böyle bir şey yaparken gördüm. Bir meyve, lime falan mı bilmiyorum. Onu suyunu mu sıktı, ne yaptı bilmiyorum. Bir şeyler yaptı oradan. Bir şeyler çıkardı. Suyunu sıktı herhalde. Reis. Sen pazarda harcanıyorsun. Git savaşçı ol. Üf. Yalnız harbi çok şekil hareketler yapıyor ha. Gerçekten harcanıyor bu arada. <laughs> Daha geçmiyor. Harbi harcanıyor yani burada. Bak. Sen ne yapıyorsun?
Bu ne? Bak onun ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Çözemedim ne yaptığını mesela. O ne? Yani. Hızlandırıyor. Bak hızlandırıyor. Yine yakaladım. Hızlandırdı. Kesin hızlandırdı. Şerefsiz editör. %100 hızlandırıyor ya. Arkada kadınların hızlandığını gördüm. Ya da adam mıydı bilmiyorum. İnsanlar hızlandı. Ya da ben paranoyak oldum bilmiyorum. Kesin hızlandırıyor. Bak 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 çok hızlı geçti, gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bu video sahte. Aslında hepsi çok yavaş yapıyor. %3000 hızlandırmış. Bu ne ama, bu ne? Bu ne? Ne yapıyorsun şu an? Etkilenmiyorum şu anda ben. Çünkü normali nasıl yapılıyor bilmiyorum yani. Belki de adam şunu normal bir hızda yapıyor yani. Nereden bileceğim kardeşim? Zaten hızlandırıyorsun videoyu, sinirimi bozdun. Ama çok güzel bir şey oldu. Bembeyaz bir top oldu. Neydi acaba? Ve hala bitmedi. Poşete koyuyor. Hindistan cevizi miydi o? Yo değildi değil mi? Abi çok egzotik meyveler. Çok egzotik. Ben bu kadarını bilmiyorum. Mandalina, limon, muz. Limon ne alaka bilmiyorum. Onlardan bir şeyler yap. Video hızlandırılmış. Yanda yaprak kıpırdıyor. Arkadaşlar %100 hızlandırılmış, paranoyak olmadım. Şerefsiz admin videoları hızlandırıyor. Belki bunlardan daha hızlısı var. Belki normal hızda yapıyor. Harbi ayıp ha. Bak 35 milyon insanı kandırdı. 36 milyon. Artı ben kandıramazsın. Hadi bakalım 36 milyon eksi 1. Bak orada bildiğim bir meyve var. Karpuz var orada. Bak bu ne, bunu da bilmiyorum. Belki devasa bir yeşil elma olabilir. Biraz fazla büyük bir yeşil elma olabilir gerçekten yeşil elmaysa. Son videolarda herkes çok hızlı meyve doğrayabiliyor. Onu öğrenmiş oldum. Yumurta mı yapacaksın abi? Bu ne? Ne yapıyor? Dondurma mı? Yok, sıcak bu şey bu galiba. Kocaman bir krep mi yapıyorsun? Yumurta mı yapıyoruz? Yumurta. Kenarda yumurta var. Şimdi fark ettim. Bak dikkat etmeden izliyorum. Yumurtaymış. Bir an böyle bu şekilde bir dondurma şey de var ya, belki ondan mı yapıyor acaba dedim. Ama yok, yumurta. Yumurta da ne yumurta? Niye bu kadar büyük yaydın yumurtayı? Dünyanın en hızlı yumurta yayıcısı mısın yoksa sen? Hadi bakalım.
Üf, yalnız bak neler yapıyor yumurtayla. Ama neden? <laughs> Ne yaptığını şu an bilmiyorum. 86 yumurta kırdı orada. İçine devasa bir şeyler koyuyor. Sucuk diyelim biz. Ketçap. Kesin atom tost geliyor arkadaşlar. Hazır mısınız? O ne lan, çikolata mı? Lütfen çikolata olmasın. Mideme ağırlık çöktü şu anda onu görünce. Allah'ım ne olur o çikolata falan olmasın. Saçmalamış olmasın ne olur. Bu mayonezdi galiba. Yemin ediyorum mideme ağırlık çöktü, bayılacağım. Orada çikolata olduğunu düşünsenize, yumurta, çikolata, sucuk mucuk, ketçap falan. Allah! Bir an düşününce bir an mideme bir şeyler oldu. Midemi kandırdım. Onu yiyeceğimi sandı. Dedi ki siktir git onu sakın ağzından aşağı sokma dedi herhalde. Bir anda midem tepki verdi. Böyle bir ağrı girdi mideme. Korkma oğlum, ben öyle bir şey yemem. 25 dakikadır bunu yapıyor. Dünyanın en hızlı şey diyor amına koyayım. 25 dakika oldu, ben açlıktan öldü şu an bekleyen adam. Ve porsiyonları ayırdı bunu bir de. Bir kişi de yemeyecek. Ekmeğin arasına mı koyacak bir de bunu? Oğlum harbi çok uzun oldu ama hani en hızlısıydı ya. Yalan ya. Zaten videoyu hızlandırıyor arada. Bu sefer... Ana. O ne lan? Orada kazık gibi bir şey var. Ona sürte sürte neler yapıyorsun reis? Vay amık. Oğlum ne oluyor? Adamın yanlışlıkla oraya elini sapladığının üstüne böyle böyle soyarken böyle çat diye eli giriyor. Buradan böyle çıkıyor böyle mızrak böyle çıkıyor böyle. Allah diye. Nasıl yaratıcıyım değil mi? Hiç komik olmaz ama şu anda onu görmek istemem yani gerçekten. Cidden görmek istemem. Hiç eğlenceli olmaz ya. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Bugün de böyle dünyanın en hızlı işçilerini falan filan izledik. Eğer daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Adios amigos.